Patlamayan mermi nasıl yapılır? Hiç denediniz mi? Bakın böyle bir map yaparsanız gazda tam ölmeden bir saniye önce mermilerinizi atarsanız patlamayan mermi yapabileceğinizi hiç denediniz mi? Bakın gösterelim sizlere. Girdik ikimiz de birlikte. Gaz tam olarak vurmadan önce bak şimdi attım. Görüyorsunuz, böyle olursa ne oluyor biliyor musunuz? Tabii ki de patlamayan mermi oluyor. Bak siz doğduktan 3 saniyeye kadar da mermiler bekleyebiliyor. Bir kez daha yapalım. Çok daha fazlasını yapacağız şimdi bak. Şimdi buradan aksesuar da açtım. Ölmeden bir saniye önce ne kadar atabilirsem attım. Ortalığı görüyorsunuz. Sadece bir tanesi patladı. Şu an için hiçbiri patlamadı. Ve sizler doğduktan 3 saniye kadar sonra bunlar patlıyorlar. Patlamayan mermi bu şekilde yapılır. Evet, kupa kasmayı sevdiğimi biliyorsunuz ve 5 vs 5'te tekrar yeniden kupa kasacağız. Chester Aga'yı aldım.
Synergy is the key to victory. I heard that somewhere. Stop the hate. Appreciate.
Ben biraz fazlaca hasar aldım gençler. Bir dakika. Aha, adam ne biçim patlattı lan. Ne biçim vuruyor lan bu? Sınırdan iyi döndü. Oh oh oh, çok güzel oldu bu. Bir tanesi gitti. Aga. Bizden de bir kişi gitti yalnız. Angela'nın gitmesi kötü oldu. Darla şunu, darla darla darla. Fena sıkıştırdık. Ya işte. Yine baba klasını konuşturdu. Oo, Angela fena dayak yedi orada. Durun gençler. Bize de bırakın. Allah'ını seven bize de bıraksın. Dur lan. Ne biçim vuruyor lan bu? Chester güçlendi. Of of of. O darbeyi nasıl aldım ben? Gel ulan atla hadi. Hadi atla. Atla lan. Atladı vallahi. Atladı, öldürdü beni gençler. Siz burayı alabilecek misiniz? Çok fena sıkıştık biz burada. Muhtemelen kaybettik bu seti gibi duruyor ama. Kendi aranızda mermi sekip duruyor biliyorsunuz değil mi?
Evet gençler, 2'ye 2 kaldık. Ama onlar da kit olması işi çok fena bozuyor. <clears throat> 220 kaldı ya. Tüh ya. Aga nasıl olur böyle şeyler ya. Heh, Mo'yla sıkıştırdı hadi. Aferin be. Tamam, bu saatten sonra kedi yumağıyla oynasın. Gel lan. Hadi artık. Oh be. <coughs> İyiydi. Güzeldi. Bir tane daha indirdik.
Let's dig up some trouble.